Altta, aşağıda.
Alt.
Aşağı sağda bizim base tarafında.
Gördüm gördüm.
Tamam bizim boru gelecek. Kolona in. Şükrü kolona in. Şükrü bir adım ileri git. İleri git. Kendi borusu gelmesin.
Helal olsun. Adam mısın mübarek.
Vallahi Emirhan bunu oyuncular yasaklamış. Bizlik bir şey yok. Bana göre serbest olması lazım. Bir daha istasyon girsene.
Sol bende sol. İstasyon boş.
Var mı info? Kur istasyon. Lan buradaymış lan. Ölümüne çıkmadı ya. Ortak olan. İşte bu adamın yaptığı yanlış mesela. Oyunu sattı. Beni orada vuracaklardı ikisi birden. İkisi de hayatta kalacaktı ama o ortak olan merdiven çıktı.
Sol.
Kemerde.
Levit önde.
O da kemerde. Helal. Bravo.
Sen nesin?
Başka silah yok çünkü Emirhan. Hangi silah oynayalım? Ya şununla oynayacaksın. Ya bununla oynayacaksın yani.
Ev basalım abi.
Bence basmayalım. Gerek yok. Boru geldi bir tane. Öldü boru.
Kolonu var. Kolonu var. Kolonu var. Kendi ev base tarafında. Solda.
Ev üstü var.
Evi oynayabiliriz aslında.
Ev üstü var bir tane abi.
Tamam ben cam oynayacağım. Şükrü.
Tamam abi.
İnmiş.
Ev yanda.
Evin içinde.
Nasıl ya? Dört vuruş var ya.
Öl.
Eline sağlık.
Yok.
Tak diye nasıl da buradayım. Legend'lerin hepsi aynı ya. Ben efsaneyi seviyorum.
İstasyon bir.
Kolon bir. Bir tane kolon. Bir tane kemer.
Onur.
Kemerde. Kaan hızlı oyna, hızlı oyna. Hızlı, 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 hızlı. Adam yakın burada bir yerde. Kolonda, kolondan gitti adam. Kolonda yürüdü. Kolonda yürüyor hala. Biri kemer biliyor zaten. Bizim beze dikkat et. Bizim beze dikkat et. Kemer yaklaşsana. Kaan. Kaan kemer yaklaş. Sadece bir çık gir yap oraya. Bıçakla. Ev ev oyna ev. Gelecek. Burada kal Kaan. Adam kendi borusunda.
Adam ses vermedi hiç ya.
Adam donarak gitti.
Kendi borusunda. Ko- kolondaydı. Küçük ev tarafından vurdu.
Aslında oraya bakacaktım da vazgeçtim. Neyse.
İstasyon var.
İki küçük ev, bir cam. Burada sıkacaksın, kendini atman lazım dışarı. Onların bezi doğru tam adam var orada, dikkat et.
Cam var.
Ben belki çatı çıkayım. Belki bunun bir tanesini alırım.
Bak eve oynayan adam istasyonu açılmasın. Tamam.
Okey abi.
Info görürsen de sayı ver. Yani eve bir kişi gelince ev bastı deme yani. Okey.
Okey.
Nereye vurdun?
Cam.
İstasyon altı.
İstasyon önünde.
Birisi de Vali tarafında. Dört.
Ölme, ölme.
Vali tam önünde. Vali tam önünde. Aynen.
Biliyorum biliyorum.
Öl seni resiyim hadi. <laughs> Yavrum, yavrum, hayatım. Küçük ev altında. Oynama alttan. Alttan oynama. Koluma geldi. Boru çıktı, boru çıktı. Hızlı, hızlı boru oyna. Kaan boru oyna, hızlı boru oyna. Oğlum önden oynasana. Hızlı oyna, hızlı, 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 hızlı. Önünde, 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 önünde.
Beni biliyor.
Diğerinin de öne çıkacak. Dikkat et.
Ölmedi be bu yavşak.
Yavrum.
Kanka B iki bana salsana.
Bak hızlı boru oyna diyorum. Evin arkasında oynuyorsun. Buradan gelsen adam sana bakmıyor. Sen kendin sağ sol yapıyorsun.
B iki.
Sabit durup vursan adamı.
Kent çatısı.
Küçük ev var.
Evet evet. Küçük ev altta.
Geri.
Şeker bende yine abi.
Var küçük ev var. Buraya oynamayacağım.
Kendi basmış hala var. Bunlar çok geri oynuyor.
Küçük ev bak.
Kendi canından aldı.
Küçük ev cross koy.
Hatta.
İstasyon altlar. Küçük evde.
Bases hala ya.
Küçük ev cross koy.
Ben de.
Öldü. Base'inde. Base önünde. Onu oynayacağım ben.
Ha, alabileceğim da aldı.
Aldım base'i.
Burada kırmızı kolum var.
Kesin kesin.
Önünde. Helal. Ya Rabbi şükür ya. Adam aramaktan var ya. İllallah ettik. Çocuklar var ya raşasa vuracaklar bize. Yemin ediyorum.
Rush hiç geri kalmıyor.
yedi gün. Oğlum maviye bir ton karakter çıktı.
Go go go. Abi başladık.
Kalan sayfasına giremedim ya, gireceğim. Mustafa. Ben bir bizim rampadan şeye bakacağım.
Ben de tam salona bakıyorum.
Son koluna bakacağım, geleceğim.
Yeşil öldü.
Buradan kaçmam lazım.
Yeşil boş. Yeşil boş abi.
Rampası. David açıl.
Burada abi.
Açıl. Rampa. Belki arkada. Belki arkada.
Oha. Yeşil kapı var.
Kurma. Kurma. Sakın bir bomba kurmayın. Belki arkada Şükrü onu vur. Orta kolon.
İki oldu.
İkisi de yeşildi. İkisi de yeşil.
Bomba kur.
Emin misin ikisi de yeşil olduğunu?
Bomba kur.
Evet evet. Yakın yakın Levit yakın.
Orta kolonda. Böyle. Bak açılman, açılman hata.
Yeşil bas.
Niye açıldın? Zaten benim zaten benim canım yok.
Açıldım, sana yardım ettim.
Ben zaten oyalayacağım adamları. Aldık oyunu ama gidebilirdi. Orta kapı çık direkt.
Tamam.
Son kolum var.
Orada. Tek var.
İki bir. Bu gift bana kafa çıkartmadı ya.
Hepsi geldi. Oğlum hep sağ sol dönüyor. Sizde de öyle mi?
Yo, ben öyle gözükmedi abi.
Çıkıp gideyim mi? Bukta mı kaldı?
Olabilir.
Oğlum hepsi mi kaldı? Gel gel. Yeşil gel.
Yeşil oynayalım ya. Yeşil var.
Çukura var.
Helal.
Çukur bende.
Çukur açıl. Kule gelecek hızlı.
Kule var, kule var, kule var.
Açma kendini. Kule var. Çukurda kal.
Kule var. Kule var sen kule, kule.
Çukurda biraz geride kal. Öyle durma.
Ön bir var.
Kaan geride oynasana biraz çukuru.
Kule var. Kule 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 kule.
Orada değil.
Kule ön.
Kule ön tamam. Info var.
Kule.
Kuledeki inmiş olabilir ha çukura, ona göre.
Yo yo inmedi hala.
Bizim base'te.
Adamlar sağa sola gidiyor bende. Helal.
Eyvallah.
Sizde hala gitmedi mi sağa sola?
Yok abi.
Tararken yani. Dururken değil.
Onu fark etmedim mi? Görmedim de. Az önce bukta kalmış olabilir mi acaba?
Sade bendeyse oyundan çıkacaktım. Gel gel. Tek de iki gel.
Sağdaki kolonda duruyor.
Sağ vursana. Sağ vur. Sağ vur gel.
Evet.
Hay. Hepiniz sağa mı öldünüz yani?
Vallahi abi biz direkt karbon yedik.
Sağ değil abi, ben bloklandım ya.
Aynen ikimiz de.
Gene bassak belki alır.
Gel gel bas belki bas. Gel. Kaan sen araya geç.
Ben direkt aradayım.
E, tamam beni sen araya geç.
Aa.
Pozisyona koyayım ben.
Helal abi.
Arka arka.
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 Bak bu da sağa sola gidiyor.
Yok bizde yok bir şey.
Şimdi iki bir bir oynayacağız. Bir tane B iki kim gidiyor?
Gittim.
Tamam, iki yeşil gir. Bir kule altı bir site.
Yeşil bir. Yeşil iki. Vali, vali, vali.
Ay.
Ön kapı gel, bekle. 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 Orta kapı.
Vuruyor.
Gir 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 gir. Orta kapıda gir. Gir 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 gir. Zamanda hızlı girsene şuraya ya.
Ben soluma baktım, adam yeşilden girdi vurdu ya.
Yeşilin sesi yakın da o yüzden döndüm. Yoksa camı vuracaktım da. Geç kaldım orada Şükrü.
Bekle dedin ya o yüzden.
Tamam, ilk baş ben bomba kurmasına bekledim yani yerlerini bulayım diye. Adam orta kapıydı bir tanesi.
Yeşil.
Vurun artık.
Harbi nasıl kör oldum ya.
Bir tane öyle bir vuruş atmışım ki.
Bir vuruş attım vallahi. Vallahi ben de bir vuruş attım.
Pik diye vurdum ya.
Aynı. iki bir bir. F bir. Öyle F bir. B iki B iki B iki B iki. F bir tane B iki girdi. Arada. Araya geçti, araya geçti.
Orta kapı var.
Mermi bitti. A P T. A P T bir. Tam orta kapı varmış. Rampa çıktı. Rampa çıktı. Kendi rampasında. Diğeri de kendi rampasında. İkisi de rampa önünde. A P T önünde. Slotum yanlıştı ya. Karda kaldım orada.
Burada bir yeşil var.
Milli bekleme bence burada. Hızlı oyna. Adam görünce bas shift'e. Birinin canı yok zaten.
Kaçırma onu. Kaçtı adam, gitti artık.
Birinin canı yok. Burada yok, burada yok, burada yok. Diğeri bomba kuruyor. Diğeri bomba kuruyor. Birinin canı yok. Bunu vur, diğerinin canı yok.
Kör oldum, kör oldum, kör.
Orada çok bekliyorsun. Bak oyun oynanıyor, tamam mı? Senin belki arkada beklemen yanlış. Zaten infosu var. Yakın olsan adam da ölmeyecek. Ve sen F bir'in önünden geldin, belki arkaya geçtin.
B iki.
Rampa, rampa.
Yavaş oyna bir dakika.
Ya Allah canını almasın senin. Bizim base var.
<laughs> Tek oynamayayım ya lütfen.
on altı vurmuş. Sen nasıl bir motivasyon istiyorsun kanki? <laughs>
Hı.
Yeşil, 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 yeşil.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Yeşil.
Dur bekle.
Açıl abi. Tamam.
Helal abi.
Abi açık oynayalım mı?
Artık ben de helal demek istiyorum. Helal, helal, helal çocuklar. Ne oldu? Bravo.
İşte bu abi. Abi açık oynayalım mı? Adamlar belki açık oynar.
Bu adamlar açık oynamaz. Bu adamlar yine B iki oynayacaklar.
Bence bunlar B iki gelecekler.
Sen açıktan oynar mısın?
F bir otur. F bir, geç F bir otur. Geç geç. F bire geç. Geç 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 geç. Otur F bir. Orta kapı. Rampası. F bir çıktı.
Kendi basesi bir. Çıkmaz
Ne dedin?
A P D çıkmaz.
çıkmaz çıkmaz çıkmaz.
A P D çıkmaz. E, pardon rampa çıkmaz. Tamam çok iyi. Çok şükür. Ya Rabbi şükür.
Aldık al.
Amin. Allah'ım sen dualarımı gör.
<laughs> Konudan, konudan olursa doğu.
Keşke başka bir şey. Keşke başka bir şey. Mehmet.
Major zıplayamaz. Majora bakma. Zıplasa söyle info veririm. Aynen major geldi. Şu an kemerde. Rampası rampası geldi.
Adam major gelmedi. Rampasından geliyor.
Rampası geldi.
Açma kendini. Açma kendini. Açma kendini. Kaan az daha sağa git. Az daha sağa git. Hayır. Az daha sağa git. Geri gel. Heh böyle kalacaksın burada. Az daha solda kalacaksın.
Bizimkini taradı mı devreye gir.
Yemin ediyorum öldükten sonra şey yapmak istiyorum ya. Hani diğer oyuncuya geç var ya. <laughs> O hangi oyunda vardı lan? Bir ara bir oyunda vardı. <laughs>
Karanlık var.
Karanlık iki.
Kemer bir daha var.
Oynama tamam.
Orta kapı var pardon.
Kemer oynasana. Kemerde kal. Kemerde kal.
Kemer geldi.
Kaan burada kal.
Tamam.
B iki tutan kim?
Belki oynayacağım açılabilir o.
Info var mı?
Info yok.
Kal midde. Karanlık yerde olabilir. Oynamayacağız.
Evet. O burada o çakal. Kuro vara vara. Abi ne? Gelmiyor.
Kemerde kal. Kal kemerde. Orta kapı.
Oy ay.
Melih. Kemere gel Sadık. Kaan sen B birde kal. Şükrü sen B ikide kal. Sağ dipte kalsana.
Tamam.
Deliye bak. C T R'e bas, deliye bak. Başka hiçbir şey yapma. Şu sağ dipte.
Oyun B iki. B iki B iki B iki.
Dön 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 dön.
Ben niye lagdan ölüp duruyorum ikide bir ya? Hepsi B iki.
Balkon geldi.
İki kişi var.
Bomba kurulmadı bomba. Bomba kurulmadı bomba. Bak bomba kurulmadı. Yukarıda bir sayı yok. Geri saymıyor. Bir daha. Şöyle vururum belki.
Infonu aldım.
Göstermez. Helalsin be abim ya.
Eyvallah.
Vallahi helal olsun ya. Hiç umudum yoktu biliyor musun abi?
Lan oğlum umudun bittiği yerde kaymakam başlar.
<laughs>
<laughs>
Gitme, dur.
Gitmeliyim.
Peki yaşanmış.